Merhabalar arkadaşlar. Bugün biz Bebek Oby oynuyoruz. Başlayalım mı? Ben onu oynamıştım bir kere ama çek video çekmedi. Ben başlayacağım. Arkadaşlar ayıcığı gördüm ben. Arkadaşlar şimdi ayıcıkları alalım mı yoksa almayalım mı? Yorumlara yazın. Ay düştüm ya. Tamam neyse. Düştük düşmedik mi? Yani. Hadi başlayalım. Bebek bizi görmüyor mu şimdi acaba? Yoksa ağlıyor çünkü bizi gördü. <laughs> Ya ben ne saçmalıyorum. Tamam. Hayır. Ölecektim az kalsın arkadaşlar. Hadi ölmeyelim. Uçağa çıkalım. Ve öldüm arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben onu kolayca yapıyordum ama şimdi niye yapamadığımı anlamıyorum. Durun burada atlayalım. Bu da yapamıyorum. Hı. Arkadaşlar ben böyle yapacağım. Arkadaşlar sonunda yaptım be. Tamam. Tamam. Bekleyelim bence onları. Ha, tamam aferin. Düştüm. <laughs> Tamam. Ve buradan. Arkadaşlar. Bakın marshmallow gibi. Değil mi arkadaşlar marshmallow? Ya da oyuncak. Oyuncak böyle olmaz ki lan. Çok küçük bile. Öyle biraz biraz büyük olur lan. Neyse. Öldü. Ben geçeyim. Hadi bekleyelim bence. <laughs> Ölüyor ya. Ben geçeceğim. Uy, çok güzel. Keşke bir daha oynasaydım ya. Arkadaşlar bu arada benimle oynamak istiyorsanız abone olun. Ama gerçekten. Siz, sizin Roblox'ta adınızı yazın ve ben de sizin Roblox'ta adınızı arkadaş isteği atarım ve oynarım birlikte.
Bebek nasıl yapıyor? Kaç kaç kaç. Go go go. Go go. Yani almayacağım şimdi bebek. Arkadaşlar deprem oluyor mu? Bebeklerin bacakları o kadar büyük ki lan. Bebek beni yakalayamayacaksın bu arada. Bebek hayır, bebek hayır, hayır. Ya ama yakaladı, bana ne? Tamam neyse arkadaşlar. Nerede? Buradan daha bebek osurdu lan. Bebek beni yakalamayacaksın. Ya bebek sen ne kadar şişkosun lan. Deprem yaptın bu arada. <laughs> Çok komik lan. Bebek sakın beni yakalama. Yakalayamayacaksın bu arada. Şimdi ağlayacaksın bebek gibi. Bebek bıktım senden he. Bak ağla işte, ağla ağla. Ağla. Hı. Bu arada burnuna ne olmuş? Ay sana ne olmuş? Burnuna. Burnuna kalem geçmiş lan. Gözde bir tanesi yeşil, bir tanesi de kırmızı. Tövbe tövbe. Ay bebek beni yiyor lan. <laughs> Sesi duydunuz mu arkadaşlar? Neyse alalım bence. Hop. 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 Arkadaşlar bebek bunları mı yemiş acaba? Arkadaşlar sadece ben bunu anlamadım. Arkadaşlar bunlar neye? Yorumlara yazabilir misiniz arkadaşlar lütfen? Hiç de anlamadım bunlar ne. Hop. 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 Arkadaşlar ya. Daha gelmedi mi bu?
Olacak. Yapacak bir şey de yok. Gidelim. Tamam. Arkadaşlar yani bunlar ne? Hepsinin onun midesine mi girmiş? Bakın. Kemikleri. Hadi. Hop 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 hop. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bebeğin midesinden bunlar çıktı. Bebeğin midesi yani. Bu arada. Ay, arkadaşlar yüzü nasıl olmuş? Size böyle takmayı seviyor musunuz? Ben bu arada çok seviyorum. Ama bunu böyle takacağım. Arkadaşlar fark etmedim. Burada ayıcık varmış. İşte bile gözükmedi. O oynarken hiç görmedim onu. Hiç. Hiç ama hiç. Şimdi buraya da koyuyoruz. Arkadaşlar yanıma alsam mı acaba? İstemiyorum. Alalım mı? Arkadaşlar havadayım lan. Daha ya. Tövbe tövbe. Tamam. Arkadaşlar ben böyle oynamayı seviyorum. Hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya. Hadi hadi hadi. Ölecektim az kalsın arkadaşlar. Gördünüz mü? Yuppi. Son. Hayır ya. Ama arkadaşlar en sondu. Neyse arkadaşlar. Bir şey olmaz. Yaparız bir daha.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim? O Şevval'in kanalı vardı ya. Hiç hiç arkadaşlar şaka yapıyorum. Mesela bu son olsun ya. Son yoksa video durduracağım yapacağım ya. İstemiyorum ben böyle. Hadi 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 hadi. Çok mutluyum. Hoppala. Hadi yaptık arkadaşlar. Şimdi alalım. Hadi. Arkadaşlar bir arkadaşımız da buradaymış. Hiçbiri gelmiyor şimdi ama şimdi geldi. Çok sabırsızlanıyorum. Ya ama beni yakaladı. Arkadaşlar şimdi neyse yaparız biz. Koş koş koş. Sizi hepinizi öldüreceğim. Gelin buraya siz. Gelin gelin. Gel sen de. Beni mi takip etmeye çalışıyorsunuz siz? Bakayım. Canavar. Hepinizi öldüreceğim ben. Hadi ölün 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 ölün. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Ya ama zıplayan istemiyorum ben. Zıplayan çok zor oluyor lan. Sen git başımdan. Benim, benimle uğraşmayın. Benimle uğraşmayın lan. Hayır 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 hayır. Hadi ölün ölün bakayım ölün bakayım ölün bakayım ölün bakayım. Ölün bakayım ölün bakayım hadi hadi. Kırmızı sen git başımdan git başımdan. Git başımdan. Hayır. Ya ama ya ama kırmızı zor oluyor. Evet gerçekten ama inşallah şimdi yaparım. Bana zor geliyor ama neyse. Hayır ben yapabiliyordum ama şimdi niye yapıp yapamadığımı anlamadım. İnşallah kırmızı gelmez. İnşallah kırmızı gelmez. Hayır. Hayır hayır. Hayır gidin başımdan bey. Benimle uğraşmayın. Siz kendi başınıza uğraşın. Ya ama kırmızı geliyor, zor geliyor bana. Bakın öldüm.
Arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar bakın, gerçekten kırmızı gelenler zor oluyor. Siz, size de öyle mi geliyor? Hayır, yaklaşma ya, yaklaşma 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 yaklaşma. Arkadaşlar sonunda yaptım be. Hadi gidelim. Çok az kaldı. Arkadaşımız da hala mı yapmadı? Ama sadece ben tekte yaptım. Şaka şaka ya şaka. Ben tekte yapmadım. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar çok sabırsızlanıyorum. Hadi. Burada şimdi ineceğiz mi? Tövbe tövbe. Hadi hadi hadi. Araba ne kadar da komikmiş. Çok göstereyim arkadaşlar. Hop hop hop. Bakın arkadaşlar ne kadar komik. <laughs> Arkadaşlar. Niye gülüyorsun? Tövbe tövbe. Arkadaşlar ben bir kere oynamıştım ama şuraya gelmiştim ama sonra da arabadan düştüm ve buraya kadar yürümeye zorunda kaldım. Benim karakterimin yanına gidelim. Hop hop. Tamam, buraya. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki sonra da yine de çekerim arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Hadi like like like.